Anjiyo tıp dilinde damar demek. Ama günlük hayatta damarların görüntülenmesi anlamında kullanıyoruz. Vücuttaki herhangi bir damarın anjiyosu yapılabilir. O yüzden anjiyo aslında genel bir isim. Bu videoda anjiyo derken kastettiğim hep kalp anjiyosu olacak. Pek çok nedenden dolayı anjiyo yapmak gerekebilir ama en sık nedeni kalp damarlarında darlık olup olmadığını kesinleştirmektir. En sık görülen tablo şöyledir. Genellikle bir süredir göğüs ağrısı ya da nefes darlığı gibi şikayeti olan bir hasta vardır. Efor testi veya bilgisayarlı tomografi gibi ön testlerin sonuçlarıyla hastanın damarlarında muhtemelen darlık olduğunu düşünürüz ve bu nedenle anjiyo yaparız. Kalp krizi de diğer bir sık anjiyo yapma nedenimiz. Peki nasıl anjiyo yaparız bakalım. Kateter laboratuvarında hastanın kalbi hizasından geçen X ışını sayesinde elde edilen görüntüleri karşımızdaki ekrandan izleriz. Nerede ne yaptığımızı biz bu görüntülere bakarak anlarız. Anjiyo yapabilmek için kalbe ulaşmanın da iki yolu var. Birisi kasık yolu yani bacaktan anjiyo, diğeri de el bileği yolu yani koldan anjiyo. İkisi de tercih edilebilir. Önce kasık yoluyla anjiyoyu anlatalım. Hasta ağrı hissetmesin diye kasığı uyuşturduktan sonra bir iğne ile damara gireriz. Bunun içinden de bir tel göndeririz. Sonra iğneyi çıkarıp esnek bir boru yani kateter yerleştiririz. Giriş kateterini yerleştirdikten sonra bir teli kalbe kadar göndeririz. Uzun başka bir kateteri de bu tel üzerinden kaydırarak ilerletiriz. Teli çıkarıp kalbi besleyen damarların girişine bu kateteri dikkatlice yerleştiririz. Sonra özel bir boya veririz. Kontrast boya denen bu boya X ışını altında siyah renkte gözükerek normalde gözükmeyen damarların gözükebilmesini sağlar. Bu sayede kalp damarlarının görüntülenmesini tamamlamış oluruz. En son kateterleri çıkarırız ve on beş yirmi dakika kasık damarına elle sıkıca basarak deliğin kapanmasını sağlarız. Kasığın kanama riskini azaltmak için hasta sırt üstü dört ila altı saat kadar yatar. Ama eğer elle basma yöntemi değil de özel kasık kapatma cihazları kullanılırsa bir saat sırt üstü yatmak yeterli. Eğer anjiyoyu koldan yapacaksak burada da ilk iş olarak hasta ağrı hissetmesin diye el bileğini uyuştururuz. Kasıktaki aynı mantıkla buraya da bir giriş kateteri yerleştiririz ve bunun içinden uzun bir teli ve kateteri kalbe göndeririz ve anjiyoyu kasık yolundakine benzer şekilde tamamlarız. Gördüğünüz gibi el bileği yolunda hedefe yani kalbe yukarıdan, kasık yolunda ise aşağıdan ulaşırız ama aslında elde edilen görüntüler aynı.
En son el bileğini dışarıdan baskı yapan ve deliği kapatan aleti yerleştiririz ve kateteri çıkarırız. Genellikle bir buçuk iki saat sonra bu aleti de alırız. Tabii bu süre içerisinde hastanın bacaktan yapılan anjiyonun aksine uzun süre sırt üstü yatmasına gerek olmadığını belirtelim. Teşekkürler.